Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizlerle e, sizlerle birlikte arkadaşlar psikopat senaryo oynuyoruz arkadaşlar. Tövbe estağfurullah Allah'ım. <laughs> Neyse, psikopat senaryolarınız arkadaşlar daha çok videonun gelmesini için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Hemen şuradan e, e, hemen oyuna diyelim bakalım. Bu oyun aşırı şiddet ve kan içeriyor. Yaşınız on sekizden büyük değilse veya yanınızda bir büyüğünüz yoksa lütfen bu oyunu oynamayın demiş. Ya neyse ben büyüğüm diyeyim de e, şu olsun. Şöyle hemen şuraya lan, pardon arkadaşlar. Şuraya ha. İçecek bir şeyler almak için bak şöyle ha, markete gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta. Ya bunun tipinde hayır yok zaten, neyse. O durmakta ve cins cins sana bakmakta. Ha, neyse. Bırak. Tövbe. Tövbe Allah'ım. Ben bu adamı hiç yani gözüm tutmadı ha. Uğraştığına değmez diyelim. Aynen. What the fuck you? Şerefsiz. O Amerikan zenciler yo. Marketten geri döndüm, park ettiğin arabanın yanında hippie, hippie değil lan. Bilmiyorum Allah, duydum da şimdi unuttum herhalde. İki adam duruyor ve hiç dost canlısı gözükmüyorlar. Hmm, hmm, hmm. Devam et diyelim. Arabanı bize ver filan diyorlar işte. Hoş. Kimse bana lagı luga yapamaz lan. Siz kimsiniz oğlum? Basalım da. Bassana lan ha. Kimse bana laga luga yapamaz. F B. Evet. Ok. İşte bu. Kimse bana laga luga yapamaz. Aha. Evet. Yol üzerinde lahmacunluğa uğrayıp lahmacun alacaksın ama o pencere ki. Aa, bu geçen bize sıkan adam değil mi? Şerefsiz, seni geberteceğim oğlum. Senin kafanı uçuracağım bekle. Yumruklarla senin kafanı. Oha, bizim adam. Oğlum bizim adam psikopat. Yani adam oradan silah mı veriyor lan? Sen ne yaptın dayı? Dayı sen ne yaptın bakın. Tamam. Ee, oluyor. Şimdi adamın günde bir silah şeysi devam et diyelim. Ee, şunu seçelim abi. Bu neymiş? Bakalım neler olacak. Bu arkadaşlar diğer oyunlarda Minecraft, e, Skywars, Egg Wars. Hadi bakalım. Of, tam beynini şuradan. Ee, açık tavuk diyelim.
Kalbine vurduk. Evet, çok güzel. Evdesin, uzun süredir kirayı ödemiyorsun ve bu gıcık adam da her seferinden beri soru sorup duruyor. Görünmeden geçme, geç, geçemeyeceksin, anlaşılan yine paran yok. Evet. Yani bizim adam kirayı ödemiyormuş. İşte fucking olan hakikaten. Tipe bak ya. Oha. Oğlum bizim adam iyiydi, şimdi psikopat çıkıyor. Tövbesi. Allah'ım bizim adam psikopat mı ne bilmiyorum ki, anlamadım. Neyse hadi bakalım. Bir süre sonra. O ya, sıçmış bayağı, neyse. Tövbe Allah'ım. Ezan da başlamış. Burada herkesin Ramazan mübarek olsun. Bayramda geliyor, Ramazan'da bitiyor. Hadi bakalım. Abi bu, lan bu adam kafası nasıl bir şeyse. Hadi bakalım. Bizimki de Tommy'ye benziyor lan. Acaba G T A Vice City'den bir şey yaptılar. Hani vardı arkadaşlar. Çünkü üstünde hem kıyafetleri vardı. Hadi bakalım. Ne tabi oğlum, bu ne lan? Ajdar. Bunları mı bulacağız abi? He. Bunları bulacağız herhalde. Niye ama Ajdar'ı almadın lan? <laughs> Ajdar ne oğlum, ben de anlamadım. E, sorgulama bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ondan bu bilgiyi ne şekilde olursa olsun almalısın. Yalnız çok sert davranma ve onu, onu öldüreyim deme. Tamam, devam et diyelim. Ha bu Ajdar. Oha, Ajdar lan bu. Bu Osman Topu'yu da yapıştıralım. Osman Topu'yu öldü lan, bir şokacağım şöyle. Konuş iki kere. Bir daha sonra abi. Hayır. Hah. Bak nasıl korktu işte. Çok güzel, hadi bakalım. Ee, ne yapıyorsun oğlum sen orada? Onu biraz serinletelim. Tövbe. Ananı. O ne lan? Tövbe Allah'ım sen koru. O ne yaptı lan? Üstüne mi işedi bizim adam? Aynen üstüne işedi, doğru. Ee, arkadaşlar şöyle bir saniye hemen e, çok üzülüyorum. Ha. Adamın okuyamadık. Sen de e, ağacı çıkalım abi. Tıklar mısın? Tıklar mısın şuna? Tıklar mısın? Ha. Ağaca çıkalım ki şey yapalım. Hadi bakalım. Gerçekten çok güzel oyun arkadaşlar. Ee, bunun bir e, birincisini çekeceğim. İkincisini, üçüncüsü de gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, bakalım videomuz da altı dakika oldu şimdiden. Hadi bakalım.
Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız acaba hiç belli değil. Bu arada arkadaşlar e, yeni telefonda alacağım için telefondan da e, gelecek, onu da söyleyeyim. Allah Allah'ım. Oha. O zaman vurdu lan. Bu arada ben de hiçbir şey yapmıyorum ki, öyle bekliyorum yani. Neyse ama güzel oyun da hani böyle keyifli güzel oyun. Bizim adam ne psikopatmış be. O, oha. Çoktu kafa. Bunu ne anlıyor oğlum ya? Adamlar görür içeride birisi var sanacak. Onu böyle de neyse. Kafasına vuruyorum. Abi biz tam ya manyağın tekiyiz bence. Adama şöyle şöyle böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Ee, e, hemen şöyle. Burada kapı da kapanıyor, tövbe estağfurullah, korkuyorum. Şöyle. Üzerine doğru saldır. Mete'nin nerede olduğunu söylüyor. Ne diyorsun oğlum sen? Oğlum bu şarkılar var ya, neyse. Şöyle M dört ile içeri dalalım. Oo, bayağı içeri güzel daldık. Neyse. Oo, nasıl daldıysak içeri, tövbe estağfurullah. Neyse. Mehtaba bulunca şu ha işte tamam. Ee, Evet, siz buraları durdurup okuyabilirsiniz ya da okuyabilirsiniz. Bakın böyle yaptım. Abi kapı da açılıyor duruyor ya. O çok sıcak. Yani ben biraz gitmek istiyorum buradan, biraz serinleyeyim ya, neyse. Anahtardan mesela burayı, he, anahtar tabii olmazsa olmaz. Hadi devam et diyelim. Oradan anahtar alacağız. Oha. Abi Adana part. Oha. Adana oh. Lan. Arkadaşlar hemen ben şunun sesini kapatayım. Size de çok özür dilerim. Evet arkadaşlar şimdi iyi de sesi, çünkü bayağı bir yani yükseldiren ses, onun için çok özür dilerim. Hemen şöyle bir delik açalım. Hemen gördüm, delik açalım. üç yüz elli yediyi de biz biliyoruz zaten. Bakalım hadi devam et. Oo. Aa, öldük mü lan? Ne oldu? Ama oyun sesi çok fena ya. Arkadaşlar çok özür dilerim ama hani oyunun sesi çok fazla gerçekten. Niye böyle? Neyse gitti artık ya. Tamam tamam sorun yok. Hı. Hadi bakalım. Karı burada. Karı burada beyler.
Oo, hani böyle şey kovboy böyle şey yaparlar. Böyle şey kovboy şarkısı. Neyse boşver. En benim dört adım mermi kaldı, hepsini tek bir tabii ki de e, bir dakika, dört mermi mi? Eyvah ne? Ah, ne yapayım? Pilotu <laughs> o kaptım attım ben anda da pilotu öldürelim çünkü pilot e, düşerse ikisi de ölür. Onu vurduk mu pilot bizi öldürür, öyle olur. Hadi bakalım. Beyaz, biraz sarı çıkacak, yeşil çıkacak, mavi, biraz zorlasak vallahi çıkacak. Dışarı soğuk, o hala şu araba haşat oldu, bu yüzden onu taşıman gerekecek. Polis muhtemelen biraz sonra burada olacak. Bu yüzden hemen uzaklaşmalısın. Evet. Uzaklaşmalıyız. Uf abi ah. Lan biz bunu buraya nasıl getirebiliyoruz ya? Çalalım bir tane araba, gidelim abi. Saatler böyle gösterirler, derhal bir şeyler yapalım. Tabii ki de.